Ey insan, kadere az bahane bul. Buğday ektin de arpa mı biçtin?
Evet.
Öyleyse ben çocuklarımın zihnine, görüştüğüm insanların zihnine, eşimin zihnine sözlerimle ve davranışlarımla tohum ekiyorum. Gül tohumu ekiyorum. Ben gül tohumu ekmek istiyorum. Bakışlarım, jest ve mimiklerim, ifadelerimle ve niyetimle, başta niyetimle. Niyetiniz size rengini verir.
Evet.
O renkle ben gül ekiyorum. Ektiğimiz toprak çorak bile olsa. Hani konuştuk ya, özenli bir bakım çorak toprağı bile yeşillendirir. Belki çok yeşil olmaz ama mutlaka kuraklıktan kurtulacak kadar yeşillenir.
Evet.
O yüzden vermek her zaman dolu olmanın sonucudur. Vermek her zaman vermenin ibadet olduğuna inananların işidir. Karşılık beklememek, karşılık verenlerin en hayırlısının Allah olduğunu bilerek, kuldan bir teşekkürle Allah'ın vereceğinden vazgeçmemek demektir. Kul bir teşekkür eder, o gün ben yapmışımdır fedakarlıkları, çok teşekkür ederim, Allah razı olsun demiş, bir sarılmıştır, bana mutluluk vermiştir, bitti. Sonra da unuttu. Ama unutmayanın bana yansıtacağı şeyler benim için bir teşekkürden daha anlamlı olmalı değil mi?
Evet.
Öyleyse o teşekkür etsin ama ben teşekkür etmesin. Ben Allah'ın bilmesini, o iyiliğin bana nasip olmasını en büyük lütuf olarak gördüğümde defterime yazıldı, bitti. Bitti. Allah diyor ki kaydoldu. Ben gördüm. Ben ödülümü aldım.